Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Hadi girelim Roblox'a. Giriliyor. Sonra arkadaşlar öbür videoda da çocuk bakımı, ay Kuzey'le benim kardeşimle birlikte video çekeceğiz. İzleyenler bilir zaten. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Şimdi Roblox'a girdim. Evet, göstereyim. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi Roblox? Böyle falan arkadaşlar. Şimdi bununla birlikte oyun oynayacağız. Ne girelim? Biraz kamerayı çevireyim. Tamam arkadaşlar. Hemen şuradan home'a gidelim yani. Ev demek, geldik. Benim karakterim bu arkadaşlar. Roblox'luyum. Evet, yaptım biraz. Şimdi reaktör testine gireceğiz. Hangi server arasam, hangi hangi? <clears throat> Buna girelim. Şuradan arayalım ya server. Böyle sona doğru gidelim. Şu tuş sona gittiriyor. Yok, bir adım, bir adım, bir adım, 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 adım. Adım doğru gidiyor şu an. Server çıkma diyor. Ha, çıktı. Kişilik. Robux'lar, ben biraz şu serverdan gireceğim. Giriyorum on kişiliğe. Girdim on kişiliğe arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar like atmayı da unutmayın he. Önemli. Şimdi hemen açıldı. Arkadaşlar oyuna biraz Robux harcadım. Oyuna Robux harcadım. Hemen büyüyelim. Büyüyelim arkadaşlar. Hemen büyüdüm, büyüdüm. üç bir on beş bas buraya. on beş. Büyüdüm arkadaşlar. Şimdi adamları pataklayacağım. Arada elden kaçma. Size bug'ları göstereceğim arkadaşlar. Bak bak. Birisini birinci bak. Şimdi buraya settings'e gelin. Bakın arkadaşlar. Nerede o? Şu mega jump'ı açın arkadaşlar. Mega zıplarsınız. Sonra arkadaşlar Movie Raptor. Bu uçmanıza sağlıyor. Ölümsüz olduğunuza. Arkadaşlar dur bir saniye. Bak görüyorsunuz dedi. Şimdi birisi bize vursun bak. Bunu açıyorsunuz değil mi? Şimdi birisi bana da alsın arkadaşlar.
Bak mesela buna dalalım, canım gidecek. Canım gidecek. Bak. Buna vurdum değil mi? Vurdum değil mi? Şimdi o da bana dalacak, canım gidecek. Birisi bana dalsın arkadaşlar. Ne göstermek için yapmak istiyorum arkadaşlar. Ve dev de beni eline alsın. Bu kadar değil. Arkadaşlar bug'ları gösteriyorum size. Hemen iki nokta beş olduk. Şimdi adama sataşacağım. Nasıl canım gidecek, iyi izleyin. Bir adam bulayım. Burada bir adam var. Dövmeye gidiyorum ona. Hemen arkadaşlar şu şeyimizi de kullanalım. Şöyle. Arkadaşlar P V V. Bu da P V V'li ya. Bu server ne biçim ya. Ah, şurada da bir. Bak kız geliyor. Bak arkadaşlar. Şunu kapatın. Bunu kapattığınız anda ölümsüz olursunuz. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi öbür bug'ımıza geçelim. Kız bizi elimize alsın. Kız bizim elimize alsın. Beni al mesela. Dur, beni almıyor. Size bug'ı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bug'ı, bug'ı göstermek istiyorum. Kız beni eline almasını bekleyelim. Bakın arkadaşlar. İyi izleyin arkadaşlar. İyi izleyin bak. Şu var, şu var değil mi? Avatara gelin. Avatara gelin. Şu bak. Dev size eline, elinize aldı arkadaşlar. Şuna tıklayın. Elinden kaçarsınız. Size bir daha bak göstereceğim arkadaşlar. Bak Raptor yapıyorsunuz. Sonra King Book diye bir şey. Ona basıyorsunuz. Bakın. Bakın böyle de vurabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Size bir bak daha göstereceğim. Bak hiçbir şey gerekmiyor. Raptor yapıyorsunuz. Buna yere yapmanız gerekiyor vurmak için. Tabletten, telefondan daha kolay. Hemen böyle yapalım. Hemen Raptor. Uçar, uçarken olmuyor arkadaşlar. Uçarken olmuyor. Bak bunun üstünde deneyelim. Bak gördüğünüz gibi vurdum. Bug'ları gösterdim size. Oynayanlar, oynamayanlar falan. Arkadaşlar nasıl büyüyorum onu biliyorsunuzdur. Ben buradan bunu ve bunu aldım. Bomba almadım. Arkadaşlar başka bug'ım yoktu. Mega Jump açtığınız anda sakın Raptor yapmayın. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Mega Jump işe yaramıyor. Ben Raptor yaptım. Yapmasaydınız. Sonra arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar şimdi oyunumuzu oynayalım. Adam döveceğim. Ben şunu dövesim var. Ben şunu dövesim var. Gördünüz. Boy biraz küçük. Boy biraz küçük. Yani ölümsüz de değil. Arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar nasıl kaçıyor. Allah. Dev adam da aldı. C'ye bas. Gel lan buraya. Gel lan. Bak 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 bak. Arkadaşlar bence bombayı almayın. Bomba gereksiz. Haberiniz olsun. Adamın yürüyüşüne bak ya. Bak nasıl geliyor. Ay oy. Adam ölümsüz arkadaşlar. İstersen serverdan çıkayım. Arkadaşlar Arsenal'daki hakları bilmiyorum. Arkadaşlar Arsenal'da oynayabilirim. Bebek videoları da çekebilirim. Dayayıyorum şu an adamlara. Nasıl taşsın adam hemen dayayıyorum işte. Arkadaşlar bu eşyaları nasıl aldım? Göstereceğim size. Bu eşyaları nasıl aldım? Hemen eventini göstereyim size arkadaşlar. Şuradan şey nerede o? Madison. Şuraya Free Times Games yazın. Yazdım gördüğünüz gibi. Şimdi buna arkadaşlar oyuna gireceksiniz. Zaten size kodlar gösterecek. Hemen girelim oyuna. Nasıl aldığınızı göstereceğim size. Böyle giriliyor oyunumuz. Geldik. Bak burada kodları belirmiş zaten. Şapka Bay Cumhur, Link Combo, Farklı, Round. Arkadaşlar şu eşya, şu mouse'un olduğu yerde bu alevli eşya, bu eşya, bu eşya, bu eşya promo kod arkadaşlar. Size promo kodun yerini de göstereyim portala girerek arkadaşlar. Dur girilmesini bekleyeyim. Jet gibi de gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hadi gir ya. Hadi bekleyin arkadaşlar. Portala girir zaten. Arkadaşlar bu portalda size girdiğiniz anda arkadaşlar ben oyunun ismini yazacağım arkadaşlar. Oyunun ismini yazayım.
Nasıl yazılıyordu arkadaşlar? Siz de dur yine deneyelim. Oyuna girmeye. Oyunun ismini unuttum. Videodan bakmayacağım arkadaşlar. Videodan bakmak da istemiyorum. Sonra bana hile yaptınız dersiniz. Bak girdi, girdi. Şu oyunun ismi gösteriyor. Buraya geliyorsun arkadaşlar. Buradan E'ye basın. Promo kodları orada. Oyundan promo kodlara bakarsınız arkadaşlar. Reset çekelim. Çıktı, gidecek zaten, gitmişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu pipet gördüğünüz gibi yeşil gibi. Şimdi onu nasıl alıyoruz onu sorarsanız. Buraya geliyorsunuz. E'ye basın. Join game deyin. Biraz bekleyin. Arkadaşlar bekliyorsunuz değil mi? Sabredin. Falan her yere tıklayın. Arkadaşlar yükleniliyor bakın. Yüklendi. Oyun zor biraz. Geberin. Geber. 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 Hayır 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 hayır. Git hayır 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 sen git. Bakın arkadaşlar. sekiz canımız var. Dikkatli olun. Biraz arkadaşlar. Allah. Şu yakınları öldürelim arkadaşlar. Hayalet geliyor. Hayalet tehlikeli. beş altı can. Hemen öldürelim. beş can. Başarılı. Bir dört. Bir canımız kaldı arkadaşlar. Bu peti alamayacağım. Hemen şunları öldürelim. üç can kaldı. iki can kaldı. Arkadaşlar. Bunu geçtiniz değil mi? Allah. Şuradan hayalet geliyor, ölsün. iki can kaldı. Dikkatli olun. Benim iki canım kaldı. Arkadaşlar şu portaldan devam ettiyseniz portaldan geçin. Geliyor. Arkadaşlar. Victory kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşya vermiştir arkadaşlar. Kazan arkadaşlar, videomuz bu kadar. Size bedava eşyalar da aldım. Raptor testindeki bakları da gösterdim. Bana video beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Dur bir saniye arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye.